Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Daha önceki videolarımda yüzümü kullanarak da video paylaşmıştım. Eski abonelerim bilirler belki. Şu an ise kamera alana kadar videolarımda sadece sesimi kullanacağım. Şu ana kadar tarih içerikli videolar paylaşmıştım ama artık biraz güncel konulardan bahsetmek istiyorum. Zaten artık Türkiye'de her gün tarihe geçen olaylar yaşıyoruz. Sizlerden ricam beni videolarda tek bırakmamanız, fikirlerinizi açık bir şekilde benimle paylaşmanızı istiyorum. Ve kanalıma abone olarak da beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Olduysanız başlayalım. Geçtiğimiz günlerde OnlyFans uygulaması kullanıcısı bir kadın arkadaşımız şöyle bir tweet paylaştı. Hedefim önce Türkiye, sonra dünya rekoru kırmak. yirmi dört saatte yüz erkekle başlıyorum. Başvuru ve detayları yakında ekibimle birlikte düzenleyip sizlere aktarıyor olacağız. Süt Kod adlı fenomen, asıl adı Azra, bu paylaşımdan sonra müstehcenlik suçundan dolayı gözaltına alındı. Daha öncesinde ise beş ayrı suç kaydı olan fenomen tutuklandı. Suçları ise mala zarar verme, memura mukavemet, tehdit ve hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmenin yanı sıra kasten adam yaralamada bulunuyormuş suçların arasında. Yani özgürlük adı altında bu şekilde prim yapıp takipçi ve para kazanmaya çalışan birisi çok normal olamaz ama kızın yüzüne bakıldığında da insan bir hayrete düşmüyor değil açıkçası. Bir de bu kadının kocası varmış. Yani resmiyette öylelermiş. Bu kadınla beraber aynı zamanda gözaltına alınmış. Daha sonrasında ise serbest bırakılmış. Serbest bırakıldıktan sonra kocası sosyal medya üzerinden bir video paylaştı. Videoda kendilerine nasıl işkence gördüklerini ağlayarak anlattı.
Ben de şimdi eve geldim. İkimizi de gözaltına aldılar eş zamanlı olarak. Onu hastaneden, beni de kaldığım otelden. Ve bizi gözaltında bayağı bir dövdüler, işkence ettiler. Kollarım hala yara, ters kelepçe yaptılar gördüğünüz gibi.
Bu uygulama kullanıcılarının yaşadığı kaçıncı dram bilmiyorum ama bu seferki gerçekten çok ağır. İşin içinde polis şiddeti iddiası var. Yani kesinlikle yaptıkları şey asla doğru değil bence ama ülkede o kadar yolsuz, hırsız, terörist, pislik insan varken bu tarz olaylara bu kadar büyük tepkiler vermek, sanki teröristmiş, tecavüzcüymüş gibi davranmak çok saçma kesinlikle. Bu olaylardan sonra ise kız sosyal medyasında şöyle bir şey paylaştı. Sürecin başından beri bize işkence ettiler. Tekrar tekrar merdivenlerden inip çıkardılar. Sürükleye sürükleye döve döve video çekmek için şov yapacaklar ya sütü gözaltına aldık diye. Hatta sütü dövdürdük diye. İğrenç iğrenç gülüyordunuz ya, kendi aranızda videolarıma, fotoğraflarıma bakıp gülüyordunuz ya.
Bu ne çekememezlik anlamadım, çok mu kıymetliyim diye bir tweet atmış. Kızın iddialarına göre onu saçından tutup yerlerde savurmuşlar, dövüp aşağılayıp taciz etmişler. on iki saat ters plastik kelepçeyle tutup soğukta uyutup istemesine rağmen battaniye bile vermemişler. Kulağında problem varmış, dikişliymiş, bir ameliyat geçirmiş. Kulağından çekmişler, kulağı kopmuş. Daha sonrasında o merdivenlerde fotoğrafı var zaten, böyle kafa kısmı sargılı bir şekilde. Oradan o şekilde çıkmıştı. Belki şimdi merak edenler vardır. Şu an bu kız ne yapıyor, nerede, pişman oldu mu, yaşadıklarından ders çıkardı mı? Yaşadıklarından ders çıkarmadı. Hala aynı kafa yapısında devam ediyor tabii ki. O en başta Twitter'da paylaştığı yazı şu anda başına tutturmuş, o şekilde duruyor o yazı. Sonrasında da bir yazı paylaşmış tekrar. Tutuklandım ama bu işi bıraktığım anlamına gelmez demiş. Böyle devam ediyor yani. Şimdi bana kızacaksınız belki ama ben bu kadının kocasına gerçekten üzüldüm. Niye diye sorarsanız da Twitter'ını bayağı inceledim adamın. Gerçekten kadını sevdiğini gösteriyordu yani. Gerçekten sevmiş, o şekilde evlenmiş bence. Vatandaşlık için evlendiğine dair üzerine gitmişler bu olaylardan sonra. Bence gözaltına alındığında da kadını korumak için dayak yemiş büyük ihtimalle, o şekilde bahsediyordu. Bu kadına vatandaş olmak için evlendin diyenler ise şöyle bir cevap vermiş. Birincisi, ben sütle vatandaş olmak için evlenmedim. Bunun için mülteciliği ve uluslararası korumayı bırakmam gerekip T C vatandaşlığına başvurmam gerekiyor. Ben bu Türkçe seviyesiyle ve on sekiz yıldır Türkiye'de yaşayıp hiç İran'a gitmemiş biri olarak anında T C vatandaşı olabilmeme rağmen hiçbir zaman olmadım. Çünkü ruhum Türk olsa da doğduğum toprakları sırtımı çevirmek istemedim. Ve sütü sevdiğim için sütle evlendim. İkincisi, bizim iltica etmeye ihtiyacımız yok. Biz Hollanda'ya bile vize aldık. Paylaşmıştık pasaportlara, gidemedik. Yurt dışı çıkış yasaklarımız olduğu için. İltica hakkı kazansak bile gidemeyiz. Çok rahatsız ediyoruz insanları. Memleketime İran'a gidelim dedim, yine gidemedik bu yurt dışı yasağı için. Ayrıca babam ve baba tarafım Kanada'da yaşıyor. Onun yanına bile gidemiyoruz. Üçüncüsü, benim kendi dijital pazarlama ajansım var. Benim para kazanmaya OnlyFans'a ihtiyacım yok. Ben süte destek olmak için bu platforma girdim. Ben kendi mesleğimi yapıyorum. Yazılım, grafik tasarım, sosyal medya, web sitesi, dijital pazarlama ve buna benzer şeyler. Kendim de Akdeniz'de bilgisayar programcılığı okuyorum. Ayrıca benim hiçbir zaman OnlyFans hesabım olmadı. Amerikan şirketi olduğu için ambargodan dolayı İran vatandaşlıklarına kimlik doğrulama yapılamıyor. Başka platformları da denedim. Aksini iddia eden varsa S S atsın. Dördüncüsü, ben halka açık hiçbir yerde cinsel içerikli görüntülerimi atmadım.
Videolarım sadece özel yerlerdeydi. Sağda solda olanlar benim özel görüntülerim olup isteğim dışında atılmıştır ve haklarında suç duyurusunda bulundum. Bu konu ve çiftin yaptığı paylaşımlar dünyanın pek çok yerinde trend oldu. Polis büyük ihtimalle ibret olması için böyle bir şey yapmış olabilir. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. Sizler bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.